Merhaba değerli izleyiciler, bugünkü eğitimimize hoş geldiniz. Serimizin ikinci bölümünde Synology All-Flash ürün gamı neler sunuyor ve F S serisindeki ürünler hangi senaryolarda kullanılabilir? Bu iki konuyu yakından anlatmak istiyorum. İlk sorulardan bir tanesi All-Flash serisinde hangi uygulamalar ve yazılımlar destekleniyor? FlashStation cihazları paket merkezinden tüm Synology paketlerini destekler. Bundan dolayı müşterilerimizin tüm işlevleri, dosya hizmetlerini ve farklı kullanılan hizmetleri kullanmalarını sağlar. Operasyonları için herhangi bir kısıtlama ve maksimum performansa sahip olmalarını sağlıyoruz. İkinci sıkça sorulan bir soru ise FlashStation Fibre Channel destekleyecek mi? Şu anda güncel durum tüm FlashStation'lar D S M yedi nokta sıfır ile beraber Fibre Channel destekleyecektir. En azından yazılım mühendislerimiz bunu planlamaktadır. Kurumsal müşterilerimiz için birçok farklı uygulamaya ek olarak tüm Flash cihazlarımız da birçok kullanışlı özellikler sunar. Bu nedenle bazı cihazlar yetmiş iki sürücüye kadar genişletilebilir ve sürekli büyüyen uyumlu S S D listemiz size ücretsiz bir seçim seçeneği sunar. S A N servis konusunda farklı protokolleri destekliyoruz. Birinci protokol Multipath iSCSI. İkinci protokol ise I S E R, yani iSCSI Extensions for R D M A. Şimdi burada farklı kelimeler kullanıldı. İlk önce R D M A ne demek? Yani I S E R'ın R kısmındaki R D M A ne demek onu bir sizlere açıklamak istiyorum. R D M A Remote Direct Memory Access'in kısaltılmış form, formülü ve bir ağdaki bilgisayarların işlemcisini ön belleğine veya işletim sistemini kullanmadan ana bellekte verilerini alışveriş yapmasına izin veren bir teknolojidir. R D M A daha az meşgul işlemciler tarafından daha fazla uygulamanın işlenmesini ve diğer taraftan mevcut bant genişliğini daha iyi kullanmasını sağlar. Yani I S E R, iSCSI'nin R D M A protokolüne eklenmiş halidir. Ayrıca NUMA destekleniyor. NUMA Non-Uniform Memory Access'in kısaltılmış halidir ve kısacası NUMA çok işlemcili sistemler için, yani büyük ofisler için bir bilgisayar bellek mimarisidir. Bunun avantajı ise işlemcilerin kendi yerel belleğine sahip olduğu ancak diğer işlemcilere paylaşılan bir adres alanı, yani dağıtılmış paylaşılan bellek üzerinden doğrudan erişim sağladığı çok işlemcili sistemler için bir bilgisayar mimarisidir. Bu nedenden dolayı böyle bir ağdaki bir C P U'nun bellek erişim süreleri oldukça kısadır. Performans konusunda S S D Life Monitoring, RAID F bir ve demin de bahsettiğim gibi tüm Synology uygulamaları desteklenmektedir. S S D Life Monitoring D S M üzerinde kullanılmış olan S S D'lerin durumunu detaylı bir şekilde gösterir ve RAID F biri az sonra başka bir slaytta detaylı olarak anlatacağım. Ürünlerimizi biraz daha uzun süre tanıyanlar kesinlikle aşağıdaki uygulamaları aşinadır. Snapshot Replication. Snapshot Replication, paylaşımlı klasörlerdeki iş verilerinin iSCSI L U N'lardaki sanal makinelerin olağanüstü durumlarda güvende ve kullanılabilir olmasını sağlayarak programlanabilir ve neredeyse anlık veri korumasını sunar. Yani Snapshot Replication demek ki sistemin o anındaki bir resmini çeker ve olası bir durumda, olumsuz bir durumda çekmiş olduğu resmi aynı o sistemin o andaki ayarlarını geri yükleme imkanı vardır. Ayrıca Hyper Backup, Synology N A S'ınızda veri güvenilirliğini sağlamak, güvenilir bir yedekleme planı sunmaktadır. Hyper Backup ile minimize edilen depolama alanı tüketimiyle birden çok kurtarma noktasının veri almak büyük bir sorun oluşturmaz. Ayrıca Hyper Backup kullanıldığında inkrementel bir yedekleme söz konusudur. Yani ilk yedekleme tüm sistemdeki verileri yedekler ve sonraki yedeklemelerde sadece değişen verileri yedekler. Böylece sistem kapasitesini daha verimli olarak kullanabilirsiniz. Son olarak Synology High Availability, ki bununla alakalı da webinarımız mevcut. Info kartından bakabilirsiniz. Beklenmedik hizmet kesintileri firmanız için büyük kayıplara neden olabilir. Ayrıca bilişim teknolojideki departmandaki lojistik sorular da yaratabilir. Synology High Availability bu sorunlara bu sorunları hafifletir ve verileri ve hizmet çalışma sürenizi en üst düzeye çıkarmak için sorunsuz bir yönetim sunar. S A A belirli Synology N A S'larda bulunur. S A A sistemi aktif ve pasif cihazdan oluşmak üzere aktif ile pasif cihaz Heartbeat Connection ile bağlanır. Aktif olan cihaz her daim çalışmaktadır ve pasif olan cihaza veriler aktarılır. Böylece aktif olan cihaz herhangi bir olumsuz durumda arızalanırsa pasif olan cihaz otomatikmen devreye girer ve kesintisiz bir çalışma hızı sağlar. S S D'lerin sağlamlığına ek olarak özel olarak geliştirilmiş RAID daha fazla güvenilirlik sunar. Geleneksel RAID aksine nerede iş yükü eşit tüm sabit diskler arasında dağıtılır. RAID F bir de iş yükü kasıtlı olarak sürücülere eşit olmayan bir şekilde dağıtılır. Bu tüm S S D'lerin eş zamanlı başarısızlığını etkili bir şekilde önler. S S D ve RAID teknolojinin özelliklerinin nedeniyle tüm sürücülerin aynı anda arızalanmasını önleme zorluğu eşit olarak dağıtılmış iş yükü nedeniyle ortaya çıkar. RAID F bir bu sorunu iş yükünü sürücüler arasında eşit olmayan bir şekilde dağıtan depolama havuzunun esnekliğini artıran ve verileriniz güvenli, güvenli olduğundan emin olan özel olarak geliştirilmiş bir algoritma ile çözer.
Buna ek olarak Synology donanım müşterileri ve onların gereksinimleri ile büyür. High Availability kümeler, kümelerin kurma imkanınız var ve Ve demin de bahsettiğim gibi Synology High Availability biri aktif biri pasif olan sunuculardan ibarettir. Ve aynı şekilde sistemi genişletip genişletme üniteleriyle birçok e, sürücüye sahip olabilirsiniz. Ayrıca ücretsiz S S D seçimi de mevcut. Yani bizi kısıtlayan pahalı orijinal ekipman üreticisi sabit diskler mevcut değildir. Buna ek olarak ortaklarımıza satın almadan önce ürünleri test etme fırsatı sunuyoruz. Ve çok sayıda uygulamaya sahip D S M işletim sistemi N A S'ı saf depolamadan bir seviye daha yükseğe çıkararak geniş bir uygulama sunucusuna kaldırır ve uygulamaları çoğunlukla ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Uygulama senaryolarını hakkında konuşmak istediğimiz üç cihaz F S on on sekiz, F S otuz dört sıfır sıfır ve F S altmış dört sıfır sıfır cihazlardır. Sol tarafta F S serisindeki en düşük performansa sahip olan fakat yine Intel C P U'lu bir cihaz görebilirsiniz. F S on on sekiz ve sağa doğru gittiğiniz zaman o kadar da performansı arttığını görebileceksiniz. F S altmış dört sıfır sıfır geçen sene iki bin on dokuz senesinin yazından beri resmi olarak yayınlamıştır ve şu an ürün gamımızda performans konusunda en performanslı cihaz olarak adlandırabiliriz ki buradaki özelliklerden de görebileceğiniz gibi. Masaüstü için rekabet cihazımızla karşılaştığında I O P S bazında daha düşük bir fiyata sahip F S on sekiz daha iyi performans gösterir ve ayrıca garanti süresi ve ayrıca garanti süresi daha uzundur ve daha uzun garanti ve daha ucuz I O P S'lerin avantajları burada görebilirsiniz. Aynısı F S otuz dört sıfır sıfır için de geçerli. Burada da I O P S bazında baktığınız zaman fiyat olarak daha uygun olduğumuzu görebilme imkanınız var ve garanti süresi yine bu cihazlarda global olarak Türkiye'de dahil beş yıldır. F S altmış dört sıfır sıfır serisinde yine gördüğünüz gibi rakip ürünlerden garanti olarak beş yıl ve C P U Passmark oranı oldukça yüksek ve eğitimin birinci bölümünde de bahsettiğim gibi I O P S bazındaki fiyatı çok daha uygundur. Şimdi gösterdiğim üç ürünlerin klasik kullanım durumları nelerdir ona bir kısaca göz atalım. F S on on sekiz için bir hukuk firması örneği örnek ile başlayalım. Nispeten küçük ofis, bundan dolayı hiçbir rack kabinesi bulunmuyor. Bir Mac ortamında kullanılacak e, ürün. Aynı zamanda Windows üzerinde çalışan bir sanal makina kuruyoruz F S on on sekiz üzerine. Ayrıca Mail Plus sunucu ve Synology Drive Kullanmak isteniliyor. Yapılandırma için en uygun konfigürasyon on gigabit ağ kartı ki veri aktarımını daha hızlı bir şekilde gerçekleştirebilmek için ve aynı zamanda RAM genişletmesi otuz iki gigabayt bir RAM öneriyoruz biz bu konfigürasyonda ki birçok kişi eş zamanlı farklı uygulamaları kullandığında RAM genişletmesiyle beraber hiçbir performans konusunda sıkıntı yaşamayacağız. F S otuz dört sıfır sıfırda ise müşterimiz bu şekilde bir yapı e, öngördü. Depolama tarafında Synology High Availability için iki ürün adet F S yirmi on yedi kullanılıyor. Ağ yapılandırması için tabii ki haliyle E S X i'nin üzerinde yetmiş üzerinde sanal makine kullanmakta ve bu sanal makineler hepsi F S yirmi on yedi üzerinde kurulmuş halde. Bunu kullanan şirket L M I S şirketidir ve bir yazılım şirketidir. Farklı endüstrilerin için akıllı yazılım ge-, geliştiriyor ve bu konfigürasyonun mutlak güvenilirlik olduğu ve üretim sisteminin en üstündeki sanallaştırmanın da yeterli performans nedeniyle aynı anda verimli ve sorunsuz çalışabileceğini açıkça ortaya koymaktadır. Son olarak F S altmış dört sıfır sıfırın bir kullanım örneğini göstermek istiyorum sizlere. Burada görebileceğiniz gibi bugüne kadar en yüksek performanslı modelimiz olan altmış dört sıfır sıfır Endüstriyel şirket Müller'in kullanım durumunu inceleyeceğiz. Burada iş süreçlerini temsil etmek için oldukça verimli bir sanallaştırma ortamına ihtiyaç vardır. Synology Hypervisor V M M Pro ile birlikte kullanılan yüksek kullanabilirlik kümesine sahip olunuyor ve çalışan çeşitli uygulamalarda mevcuttur. iki adet F S altmış dört sıfır sıfır modelleri gerekli bilgi işlem gücünü sağlar ve aktif pasif bir sistemden çalışırlar. on gigabitten fazla bağlantı bir R S otuz altı on yedi X S Plus bilgi işlem düğümlerini gerekli verilere beslemek için bir depolama düğümü görevini görür. Aynı şekilde bu müşterinin hikayesini bizim sayfamızda okuyabilme imkanınız vardır. Demin de bahsettiğim gibi hem S Q L Server hem S A P hem dosya sunucusu hem chat ve takvim uygulamalarını burada kullanılmaktadır. Sanal ortam olarak Virtual D S M iki defa ve Windows Server iki defa kullanılmaktadır. Aynı zamanda birçok şirket bu tür FlashStation serilerini kullanmaktadır. Burada birkaç örnek vermek istiyorum size. Sayfamızda bunların hepsini okuyabilme imkanınız vardır. Bağlantıyı videonun altına ekleyeceğim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu serimizin sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.